Dijital pazarlama dünyasının çözüm merkezine hoş geldiniz. Şirketler, ajanslar ve dijital medya dünyasında pazarlama yapmak isteyenler MindOfis'le yirmi farklı hizmet sunabilir ve müşterilerine birebir satış yapabilir. Hizmetlerimizin başında web tasarım, e-ticaret, sosyal medya yönetimi, sosyal medya reklamları, marka yönetimi, P R basın ve dijital pazarlama hizmetleri sunabilirsiniz. Bizim hizmetlerimizi distribütörlük kapsamında artık siz de müşterilerinize sunabilir, birlikte kazanmaya başlayabiliriz. Bunun için tek yapmanız gereken bayilik sistemimizde bugün ajansımız olmak. Mind Ofis.